Güle güle yavrum, güle güle, güle güle sana, güle güle, güle güle, güle güle. Of gençler, neden bu şarkıyla giriş yaptım? Çünkü biliyorsunuz bundan önceki sınavlarda doksan beş yüzlerle hep sınavlara güle güle demiştik. İşte yine yeni yeniden bu sınava güle güle demek için muhteşem bir sınav videosuna başlıyoruz gençler. Milli Eğitim Bakanlığı her il genelinde biliyorsunuz ki ortak senaryoları açıklamıştı. Ben de bu senaryolarda en önemli kazanımları belirledim. Hocalarınızın sorma ihtimali olan en önemli yerleri sınav sorusu olarak bu videoda seninle paylaşacağım. Yani bu videoyu seyrettiğin zaman iki şekilde kazanım elde edeceksin. Bir, sınav senaryolarını görmüş olacaksın. İki, tüm sınav konularını tekrar etmiş olacaksın. İşte böyle bomba gibi bir sınav kağıdı, bir sınav videosuyla bu sınavdan doksan beş yüz alıp güle güle şarkısını tekrar yine yeniden söylemiş olacağız. Bunun için yapmanız gereken şey, lütfen kalemleriniz, kağıdınız önünüzde olsun ki bu soru kağıtlarını zaten ben seninle paylaşacağım ve dikkatli bir şekilde bu sınav videosunu sonuna kadar seyredin ve bu sınavdan yüz hedefiyle bomba gibi çıkın ve güle güle şarkısını tekrar dudaklarınızda mırıldanın. Öyleyse ekranımız değsin ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım gençler. Sabırsızım, enerji doluyuz çünkü bu sınavda da yüz alıp yolumuza devam edeceğiz. Şimdi gençler iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Deniz Hoca Tayfa Lisesi onuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorusu geliyor. Ama tabii ki öncelikle isminizi yazıyorsunuz. Bak ismini yaz, yoksa var ya o sınav kağıdının kime ait olduğunu hocalarınız bulmakta zorlanıyor. Hiç sevmediğim şeyler, o yüzden en başta isminizi yazıyorsunuz. Ben şuraya bir soru işareti ekledim. Neden? Çünkü bu video sonrasında sizler benim notumu vereceksiniz. Ama öncesinde tabii soruları çözmeye başlamadan önce senden çok ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenmen, kanalıma abone olman, düşüncelerini yorum olarak benimle paylaşman. Bunları yaparsan emeklerimi desteklemiş olursun. Hadi bakalım, beğendiysen ilk soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz gençler. Destanlarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayın şeklinde bir sorumuz var. Yani hangi dönemde hangi destanımız var bunu bileceğiz. Destanları bu anlamda bilmek çok önemli. Özellikle İslamiyet öncesindeki Türk destanlarını çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. A Y T'de de yine karşımıza çıkacak. Yani üniversite sınavında da öğreneceksin, yine çalışacaksın. O yüzden şimdi öğren ki bir daha çalışmak zorunda kalmayasın. Göktürk döneminden bir destan yazınız. Biliyorsunuz Göktürk döneminde iki destanımız var gençler. Bunlardan bir tanesi Bozkurt destanı, bir diğeri ise Ergenekon destanı. Tamam, bunu yazdık. İslamiyet dönemi Türk destanlarına Anadolu sahasından bir örnek yazınız demiş. Bak Köroğlu destanı var değil mi? Anadolu sahasında İslamiyet sonrasındaki bir destanımız. Sonra Battal Gazi destanımız var. Sonra Danışment Gazi destanı var. Bunlardan bir tanesini yazman kafi diyorum. Geldik bir diğerine. Alper Tunga destanına ait olduğu dönemi yazınız diyor. Gençler biliyorsunuz ki Sakalar dönemine aittir. Dolayısıyla Sakalar döneminde aynı zamanda şu destanı da hatırlatmış olalım. Bu ikisini unutmayacaksın. Türk Edebiyatı'nda iki yapma destan örneğini yazınız demiş.
Bunlardan bir tanesi birazdan alıntı da yapacağımız Kuvayi Milliye Destanı'dır. Nazım Hikmet tarafından yazılmıştır. Bunun dışında gençler mesela Üç Şehitler Destanı var. Çanakkale Destanı var. Mehmet Akif Ersoy yazmış. Bunun gibi birçok önemli yapma destanımız var. İlk soruyu tamamladık. Şimdi ikinci soru gelsin bakalım. Doğal ve yapma destan arasındaki farkı yazınız diyor kısaca. Şimdi gençler biliyorsunuz ki şöyle şurası doğal destanlara ait olsun, şurası yapma destanlara ait olsun. Doğal destanlar adından da anlıyoruz ki zaten doğal bir süreç içerisinde kendiliğinden oluşan destanlardır. Yani üç aşamadan geçen destanlardır. Fakat yapma destanlar üç safhadan geçmez. Bu üç safha nedir? Oluş vardır, yayılış vardır ve de derleniş vardır. Ama gençler burada sadece oluş safhası vardır. Unutma yapma destanlar çünkü birisi tarafından yazılır. E o zaman yazarı bellidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama bunun için yazarı bellidir diyemeyiz. Anonim diyeceğiz gençler, bunu unutma. Bir de şu da önemli bence. Doğal destanın oluşum süreci gençler uzun bir süreye dayalıdır. Yani bir doğal destanın oluşması uzun bir süreç gerektirir. Ama yapma destanı öyle değildir. Yani bir olay meydana geldi. O olay çok önemlidir o millet için. Hemen akabinden birkaç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra birisi çıkıp, bir şair çıkıp bunu destanlaştırabilir. Yine bu da önemli farklardan bir tanesi. İsterseniz bunu da ekleyebilirsiniz ama bu kadarını yazmak bile yeterli olacaktır. Bu sınav sorusundan tam puan alacaksınız. Şimdi geldik bir diğer soruya. Bu soru dil bilgisi çalışması yapar kazanımdan gençler. Sorumuz diyor ki yukarıdaki metinde yer alan sıfat tamlamaların altını çiziniz. Şimdi biliyorsunuz destan ünitesinde sıfat tamlaması vardı dil bilgisi olarak. Ama roman ünitesinde cümle türlerine geçiş yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına genel anlamda göz attığım zaman hem bu üniteden hem de roman ünitesinden dil bilgisi çalışması sınavda karşımıza çıkacak. Yani gençler sınavda muhtemelen hem sıfat tamlamaları sorulacak hem de cümle türleri sorulacak ki bu hocanızın belirlediği senaryo göre değişir ama yüzde doksan böyle olacak. O yüzden hem sıfat tamlamalarını hem de cümle türlerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Neyse bakıyoruz. Bu bu arada Kuvayi Milliye Destanı'ndan, yani Nazım Hikmet'in dizelerinden gençler okuyoruz. Paşalar onun arkasındaydılar. Bak onun arkasında burada tamlama. Ama ne tamlaması? İsim tamlaması, sıfat tamlaması değil. Ben sıfat tamlamasına bakıyorum. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Bak şimdi geldik sıfat tamlamasına. Şöyle yaklaştıralım. Kurt burada isim mi? İsim. Aynı zamanda şu ikinci tamlama ögesine biz ne diyoruz? Tamlanan diyoruz. Doğru mu? Tabii ki doğru. Peki nasıl bir kurt? Sarışın bir kurt. Bak bir burada belgisiz sıfat, sarışın burada niteleme sıfatı. Sonuç itibariyle sarışın bir kurda burada nedir? Sıfat tamlamasıdır. Bulduk gençler. Aynı zamanda unutma, tekrar söylüyorum. İkinci sözcüğe tamlanan denirdi. Birinci bölüme ise tamlayan denir. Bunu unutma. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Bak mavi gözleri. Gözler isim. Nasıl gözler? Mavi. Bu da niteleme sıfatı. Sonuç itibariyle mavi gözleri burada sıfat tamlaması.
Devam ediyoruz. İnce uzun bacakları üstünde yaylanarak. Bak nasıl bacakları? İnce ve uzun. Bu niteleme sıfatıdır. Sonuç itibariyle ince uzun bacakları komple burada nedir? Sıfat tamlamasıdır gençler. Bunu da yazdık. Devam ediyorum. Ve karanlıkla akan bir yıldız gibi kayarak. Bak yıldız. Nasıl bir yıldız? Karanlıkla akan bir yıldız. Burası da sıfattır. Unutma. Dolayısıyla karanlıkla akan bir yıldız komple burası sıfat tamlaması olacak gençler. Afyon Ovası burada isim tamlaması işimize yaramıyor. Yani sonuç itibariyle burada sarışın bir kurda, mavi gözleri, ince uzun bacakları, karanlıkla akan bir yıldız sıfat tamlamasıdır. Bulduk. Bu sorudan da tam puanımızı aldık gençler. Sıradaki soru gelsin diyorum bakalım. Sorumuz neymiş? Aşağıda yer alan ilk roman örneklerini yazarlarıyla yazınız şeklinde bir sorumuz var. Çok önemli. Bak çok önemli. Mutlaka roman ilklerini çok iyi biliyorsun. Aynı zamanda sana bir ipucu vereyim. on birinci sınıfta da on ikinci sınıfta da bu soru karşına çıkacak. Yani bu aynı zamanda on bir ve on ikinci sınıfın da sorusu. O yüzden çok iyi bir şekilde şimdiden öğren ki bir daha gelecek senelerde çalışmak zorunda kalma. Roman ilkleri çok önemli. Özellikle sen eşit ağırlık bölümünü seçeceksen, sözel bölümü seçeceksen, yani A Y T edebiyata gireceksen, e bunlar zaten çok önemli. O yüzden mutlaka ismin gibi bilmen gerekiyor. Hadi hocam bu kadar fazla konuşmayın. Soruya geçin. Sınav heyecanımız var diyorsanız da pardon diyorum. Hemen şöyle sorulara geçelim bakalım. Türk Edebiyatı'nda ilk çeviri roman. Biliyorsunuz ki gençler Telemak'tır. Kim çevirmiştir? Yusuf Kamil Paşa çevirmiştir gençler. Kimden çevirmiştir? Onu da ek not olarak ekleyebilirsiniz belki. Fenelon'dan çevirmiştir. Fransız yazar Fenelon'dan. Şimdi gelelim Türk Edebiyatı'ndaki ilk romana. Biliyorsunuz ki gençler Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı romandır. Kim yazmıştır? Şemseddin Sami yazmıştır. Ne demektir Taaşşuk, Talat ve Fitnat? Talat'la Fitnat'ın aşkı demek gençler. Bunu da unutmayın. Tam bir böyle var ya tesadüf silsilesidir bu roman. Hani eski filmlerde olur ya, o onun çocuğu çıkar, o onun torunu çıkar, o onun kocası çıkar vesaire. Böyle karma karışık bir yapıya sahip bir romandır. İnanılmaz böyle saçma romandır. Neyse ama tabii ki ilk olması açısından da önemlidir. Türk Edebiyatı'ndaki ilk edebi roman nedir gençler? İntibah'dır. Kim yazmıştır? Tabii ki Namık Kemal. Geldik ikinci soruya. Batılı tekniğe uygun ilk başarılı roman da Mavi ve Siyah'tır gençler. Bazı kaynaklarda bunun yanında Aşk-ı Memnu da eklenir ama Aşk-ı Memnu Mavi Siyah'tan iki sene sonra yazılmıştır. Ama o da bu sıfata dahildir. Yani batılı tekniğe sahiptir ama ilk olan Mavi Siyah'tır. Unutmayacaksınız. Kim tarafından yazılmıştır? Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazılmıştır. İlk psikolojik roman yine Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır.
Yazarımız Mehmet Rauf'tur. Romanın ismi de Eylül'dür gençler. Hemen Mehmet Rauf diye ekleyelim. İlk tarih romanımız Cezmi'dir. Yine Namık Kemal tarafından yazılmış. Namık Kemal çok önemli bir isimdir. Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman biliyorsunuz ki Araba Sevdası'dır ve Recai Zade Mahmut Ekrem tarafından yazılmıştır. İlk köy romanımız ise Kara Bibik'tir gençler. Bir köylü olan Kara Bibik'in hikayesi anlatılır burada. Kim yazmıştır? Nabizade Nazım yazmıştır ve bu soruyu da tamamlıyoruz. Çok önemli, çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Şimdi geldik bir diğer soruya. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen paragrafta öne çıkan milli ve manevi değerimizi yazarak yorumlayınız denilmiş gençler. Yine metinde milli manevi evrensel değerlerle sosyal, siyasi, tarihi, mitolojik ögeleri belirler adlı bir kazanımız var. Buna uygun gelebilir gençler bir soru. Gelme ihtimali çok yüksek. Bu arada sadece milli manevi unsurları yazın diye gelmez. Bak kazanımın devamı nasıl? Sosyal, siyasi, tarihi, mitolojik ögeleri belirler şeklinde ifadeler var. Dolayısıyla mesela bu metin buna çok uygun. Nasıl bir metin okuyalım? Her Ankara denildikçe beyninin içinde bir manzara canlanırdı. Hele son zamanlarda ecnebi işgali altında bir zindan haline giren İstanbul'da bir kaçış ve kurtuluş parolası gibi kulaktan kulağa fısıldanan, her fısıldanışta gözlerde bir ümit ve intizar ışığı parlatan ve o gizliliği kendisine esrarlı bir cazibe veren Ankara kelimesi, ideal Ankara'nın adı, zihinde bir hayal ülkesi olarak yaşayan bu yeri adeta bir masal iklimi haline sokmuştu. Bir an geldi ki kendi yaşında bütün genç evlilerin, kendinden taze nişanlı kızların haber bekledikleri yer Ankara oldu. Babasının her sabah gazetesini açarken bakalım Ankara'da ne havadis var yahut gene Ankara'ya dair havadisleri men etmiş olacaklar diye söylenişleri bir gün başlangıcının en alışılmış sesleri arasına girmişti şeklinde bir bölüm gençler. Tahmin edersiniz bu Milli Edebiyat dönemine ait bir romandır gençler. Alıntı zaten Ankara'nın milli mücadele yürütmesi üzerine kuruludur. Yani temamız aslında budur. Bu arada tema sorulursa da bunu mesela yazabilirsiniz. Neyse soruya baktık. Buradan milli manevi değerlerimizi yazarak yorumlayın şeklinde ya da sosyal, siyasi, tarihi ne gibi çıkarım yapılabilir? Bir kere buradan milli mücadele çıkarılır mı? Çıkarılır gençler. Bağımsızlık isteği çıkarılır mı? Tabii ki çıkarılır. Çünkü İstanbul işgali altında, yurt, vatan işgali altında ama Ankara bu işgale karşı direniş gösteriyor. Mücadele ediyor. Burada bir bağımsızlık isteği, bağımsızlık mücadelesi var. Dolayısıyla bu da yine siyasi, tarihi ya da sosyal bir şekilde çıkarılabilir. İstanbul işgal altında. Böyle bir çıkarım yapılabilir mi? Çıkarılabilir gençler. Milli Manevi, mesela milli mücadele, milli ve maneviye örnek olarak verilebilir. Bunun dışında evrensel değerlere bağımsızlık eklenebilir yine. Bunun gibi gençler birçok çıkarım yapabiliriz. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman bu metinde milli manevi çıkarım olarak bağımsızlık isteğimiz, milli mücadele, işgale uğramanın insanlarda oluşturmuş olduğu o psikoloji vesaire birçok şey çıkarılabilir gençler. Aynı zamanda tarihi bir gerçekliği de ifade ediyor. Dolayısıyla buradan birçok yoruma ulaşmak mümkündür. Genel hatlarıyla toparlayıp şöyle düşüncelerinizi yazarsanız bu sorudan çok güzel puan alabilirsiniz. Zaten metnin çok güzel olduğunu düşünüyorum diyorum. Ve sıradaki soruya geçtik bakalım. Yukarıdaki roman parçası hangi döneme aittir? Dönemin özelliklerini kısaca yazınız gençler. E tabii ki bu roman milli edebiyat dönemine aittir gençler. Peki milli edebiyat dönemiyle ilgili ne gibi çıkarımlar yapabiliriz? Konular Anadolu, milli mücadele, vatan sevgisidir değil mi? Dolayısıyla böyle birçok şey eklenebilir. Peki dil nasıldır? Dil sadedir. Peki sanat ne içindir? Sanat toplum içindir anlayışı var. Yani toplumsal konulara değiniliyor. Yine gençler bu dönemde realizm hakimdir. Bak burada bile görüyoruz. Yani gerçekçi bir gözlem yapıyor. O kişinin o anki duygusu aktarılıyor. Evet, İstanbul işgal altında. İnsanlar bunu kabul edemiyor. İnsanların zoruna gidiyor. Oradaki psikoloji de yine burada dile getirilmiş. Bu da yine realizmin bir özelliğidir. Aynı zamanda gerçekçi bir gözlemle o durum hem psikolojik hem de gençler çevresel şartlar bakımından bu metinde dile getirilmiş. Dolayısıyla realizm de yine bu dönemin bir özelliğidir. Konuların Anadolu olması, milli mücadele olması, vatan sevgisi olması, işgal yılları olması eklenebilir. Dilinin sade anlaşılır olması, toplum için bir şeyler yapılmış olması, yani konuların toplumsal konulardan seçilmesi ve yine realizm gençler bu dönemin, yani Milli Edebiyat dönemi romanının bir özelliği olarak karşımıza çıkar. Bunları eklerseniz bunlar size tam puan aldırır diyorum. Ve sıradaki soruya geldik bakalım. Çok güzel bir soru. Diyor ki Tanzimat birinci dönemle ikinci dönem arasındaki roman farklarını yazınız. Kazanımız bu gençler. Bu kazanıma uygun bir soru oluşturdum. Bu kazanım önemli. Zaten birçok senaryoda geçiyor. Buna benzer bir soru gelecektir. Ha belki Tanzimat birinci dönemde ikinci dönemi sormaz. Tanzimat'la Servet-i Fünun'u sorar. Belki Servet-i Fünun'la Milli Edebiyat'ı sorar. Ama mutlaka bir fark çıkar gençler. Yani fark sorulur sınavda. O yüzden çok dikkatli oluyorsun. Tuzağa düşmüyorsun. Tanzimat'ın birinci dönem ikinci dönem farkını biliyorsun. Servet-i Fünun'la Tanzimat arasındaki farkı biliyorsun. Ve aynı zamanda Servet-i Fünun'la Milli Edebiyat dönemi arasındaki roman farkını biliyorsun. Dediğim gibi mutlaka buradan bir soru çıkacaktır. Neyse geldik şimdi. Tanzimat birinci dönemde ikinci dönem farkını söyleyelim. Şöyle ikiye ayıralım. Birinci dönemde şurası birinci dönem olsun. Burası da ikinci dönem olsun. Birinci dönemde dil sadedir. Ama kısmen değil. En azından böyle bir çaba var. Ama artık dil ikinci dönemde ağır ve süslüdür. Birinci dönemde unutmayacaksın bunu. Toplumsal konular işlenir ama ikinci dönemde bireysel konular işlenmiştir. Devam ediyoruz. Birinci dönemde bak unutma çok önemli. Romantizm etkilidir.
Ama ikinci dönemde artık realizmin etkili olduğunu görüyoruz gençler. Bu da bir farktır. Bu farklar bu soruda size tam puan aldırır. Ama ortak yönler de vardır. Mesela ortak yön nedir? Farklar değil de ortak yön deseydi hemen ona şöyle mekanın İstanbul olmasını yazabilirdiniz gençler. Çünkü Tanzimat'ın bir ve ikinci döneminde ve Servet-i Fünun döneminde roman mekanı hep İstanbul'dur. İstanbul'un soylu insanları kahraman olarak karşımıza çıkar. Aynı zamanda zengin semtleri anlatılır. Bu gençler ortak bir özellik olarak söylenebilir ama farklar bu kadar yeterli. Bunları yazmanız sınavda yine size tam puan aldıracaktır diyorum. Ve sıradaki soruya geldik bakalım. Sorumuz diyor ki, şöyle silelim şurayı. Aşağıdaki cümleleri türlerine göre inceleyiniz. Hadi gel bakalım, cümle türlerini çok iyi bir şekilde öğrenmiştik. Ben de videosunu paylaşmıştım. Mutlaka o videoyu seyredin çünkü cümle türlerinden sınavda en az on puanlık belki de on beş puanlık bir soru gelecek. Aman dikkat diyorum. Neyse baktık. Ali Şekip elmasını soymuştu. Bozmayarak, sakatlamayarak çıkarmaya muvaffak olduğu kabuğu karşıda şairenin arasına fırlattı. Şimdi bak gençler, burada birinci cümlemiz var. Buraya kadar birinci cümle. Burada ikinci cümlemiz var. Peki iki cümle arasında ne gelir normalde? Virgül gelir. Peki burada neden noktalı virgül gelmiş? Çünkü dikkat et, ikinci cümlenin içerisinde ne var? Virgüller var. E o yüzden artık sıralı cümle arasında virgül değil, noktalı virgül gelir. Bu da önemli. Yine noktalama işaretleri sınavda çıkabilir ki virgül ya da noktalı virgülün sorulma ihtimali çok daha yüksek. Çünkü öğrenciler genellikle burada zorlanıyor. E öğretmenleriniz ya da Ö S Y M ya da M E B işte öğrencilerin bu zorlandığı yeri sormaktan büyük bir keyif alır. O yüzden bu tuzağa da düşme. Bunu da belirtmiş olalım. Neyse gençler, şimdi burada iki ayrı cümle var. İki ayrı cümle arasında ne gelmiş? Virgül. Yani burada noktalı virgül gelmiş. Biz buna ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. E dolayısıyla gençler yapısına göre sıralı cümle olacak. Peki anlamına göre bak, soymuştu olumlu. Fırlattı olumlu. E o zaman olumlu cümle diyeceğiz. Peki yüklemin türüne göre bak, soymak fiildir. E fırlatmak e o da fiildir. E o zaman ne olacaktır? Fiil cümlesi olacaktır. Tamam, bu kısmı tamamladık. Şimdi ikinci cümleye gelelim. Deli Ali bunların henüz haberdar olmadıkları bu havadisi vermiş olmasından böbürlenmeye başlamıştı. Şimdi gençler başlamıştı yüklem. Bakıyoruz yüklem dışında başka bir cümle oluşturacak yüklem var mı? Yok. Yani tek bir cümle var. Ama o cümlenin içerisinde dikkat et fiilimsiler var. Bak bunların hepsi fiilimsidir. Şurası da fiilimsi. Şurası da fiilimsi. E o zaman biz buna ne diyeceğiz? Girişik birleşik cümle diyeceğiz. Hemen yazalım yapısına göre girişik birleşik cümle. Ha sen girişik yazmak zorunda değilsin. Birleşik cümle de yazsan bu doğru olacaktır. Buradan tam puan alırsın. Ya anlamına göre bakalım. Bak başladı. E bu da olumlu cümle. E başlamak fiil. E o zaman fiil cümlesi diyeceğiz ve bu soruyu da bitireceğiz. Şimdi gençler geldik son sorumuza. Sorumuz bir bonus sorudur. Biliyorsunuz bazı okullar hızlı gitti ve tiyatro ünitesinde neredeyse bitirdi. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryolara baktığım zaman Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki evet kardeşim sen tiyatro ünitesinde bitirmişsin. Oradan da soru soracaksın. Yani neredeyse yedi sekiz senaryonun beşinde altısında tiyatro ünitesinden soru var. O yüzden ben buraya tiyatro ünitesinden gelebilecek en muhtemel soruyu da ekledim. En muhtemel soru da zaten Karagöz olacak. Çünkü başlangıçta geleneksel tiyatronun Karagöz kısmını görüyoruz. E, muhtemelen de zaten siz ilk haftayı işleyeceksiniz tiyatroda. Ondan sonra sınav gelecek, tiyatro yarıda kesilecek. O nedenle sorunun gelme ihtimali en yüksek olan yer Karagöz bölümü gençler. Ben de oradan soru ekledim. Gördüğünüz gibi bu soruları tesadüfen rastgele ya ekleyeyim de sınav videosu çıksın diye eklemiyorum. Analiz ediyorum, bakıyorum, plana bakıyorum. Nereye kadar gelmiş olabilirler diyorum ve Milli Eğitim'in senaryolarına bakıyorum. Öyle sorular oluşturuyorum. O yüzdendir ki zaten sınavlarımızda daha önce doksan, doksan beş, yüz alanlar gırla. E neden? E çünkü bu sorular analiz edilerek oluşturuluyor. E ben de zaten bizzat derslere girdiğim için e ben de işin içerisindeyim. Görüyorum, biliyorum nereler çıkabilir. Buna uygun sorular hazırlıyorum. O yüzden gençler şu anda doğru yerdesiniz diyorum ve reklamı burada kesiyorum. Yani arada bunu söylemenin hakkım olduğunu düşünüyorum. Ama gençler sizleri de çok fazla irite etmeden, çok fazla şımarmadan, kendimi övmeden ki bunu yapmayı çok sevmem zaten. Canım öğrencilerim beni fazlasıyla övüyor. Bu bana fazlasıyla yetiyor. Şimdi soruya bakıyoruz. Diyor ki yukarıdaki bölüm Karagöz oyununun hangi bölümden alınmıştır? Bölümleri sırasıyla yazınız. Şimdi gençler dört tane bölümümüz var. Bunlardan bir tanesi mukaddime bölümü. Yani giriş bölümüdür gençler. İkinci bölüm muhavere bölümü. Üçüncü bölüm fasıl bölümü. Dördüncü bölümü bitiştir. İşte böyle dört tane bölüm var. Peki bu bölümlerde ne olur? Mesela mukaddime ya da giriş. Giriş kısmında gençler Hacivat bir sema yani bir şarkı okuyarak sahneye çıkar. Buraya biz mukaddime bölümü yani giriş bölümü diyoruz. Ama Hacivat tek başınadır, bunu unutma. Sonra yavaş yavaş Karagöz'e laf eder. Yani daha doğrusu Karagöz'ün evinin önüne gelir, Karagöz'e laf eder, der ki çık da iki sohbet edelim. Karagöz gelmek istemez, bahaneler bulur, git başımdan, beni rahat bırak der ama bir türlü Hacivat ikna olmaz ve Karagöz sinirli bir şekilde sahneye iner. İşte o indiği bölüm neresidir? Muhavere bölümüdür. Çünkü orada karşılıklı atışma yapılır gençler. Aynı zamanda atışma bölümü de diyebiliriz. Karşılıklı konuşurlar, atışırlar. O bölüme de muhavere bölümü denir. E sonra bu tartışma, bu konuşma biter. Diğer oyuncular da sahneye iner. İşte orası da fasıl bölümüdür. Yani aynı zamanda asıl oyun burada sahnelenir gençler. Mesela Karagöz'de birçok kişi vardır, tip vardır. Çelebi vardır, Tuzsuz Deli Bekir vardır, Zende vardır, Bebe Ruhi vardır, vardır da vardır. Yani Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'da kimi görüyorsanız bu oyunda aslında onları görüyorsunuz. Rum'unu görüyorsunuz, Arnavut'unu görüyorsunuz, Kastamonu'sunu görüyorsunuz, Kayseri'sini görüyorsunuz, Kürdünü görüyorsunuz, Ermenisini görüyorsunuz, Arabını görüyorsunuz.
Yani Osmanlı'da kim varsa kısaca hepsini görüyorsunuz. E, dolayısıyla gençler bu fasıl bölümde de aynı zamanda bu kişileri biz sahnede görmüş oluyoruz. Ve son bölüme geliyoruz. O da bitiştir gençler. Oyun bitti. Hacivat sahneden indi. Normalde biliyorsunuz Hacivat'la başlamıştık ama bu sefer Karagöz kaldı. Karagöz de der ki her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, bu klasik sözüyle oyunu bitirir ve bir sonraki oyun nerede sahnelenecekse onu da duyurur ve oyun orada biter gençler. Dolayısıyla dört tane bölümünü hatırlamış olduk. Peki yukarıdaki metin acaba hangi bölümden? Hadi gel okuyalım. Diyor ki asıl oyundan bağımsız bir bölümdür. Hacivat ile Karagöz arasında geçen konuşmadır. Hacivat'ın vay Karagöz'üm benim iki gözüm merhaba sözüyle başlayıp parçanın sonuna kadar devam eden kısımdır. Acaba burası Karagöz'ün hangi bölümüdür? Bak ne diyor? Hacivat ile Karagöz arasında geçen kısımdır. Konuşmalar bitene kadar bu bölüm devam eder diyor. İşte gençler burası muhavere bölümüdür. Yani hangi bölümden alınmıştır? Hemen yazıyorsunuz. Muhavere bölümünden alınmıştır diyoruz. Ve böylelikle gençler sorularımızın sonuna geldik. Birbirinden güzel sorular vardı. Tam böyle sınav provası, tıpkı prova oldu. Bu sorularla birlikte aslında sınav kağıdının ya da genel anlamda sınav formatını çözmüş oldunuz. Çok verimli bir sınav videosu oldu. Buna inanarak söylüyorum. Gerçekten bu sınav videosuyla birlikte sınavın mantığını çözeceksiniz. Sınav konularını aynı zamanda tekrar etmiş oldunuz. Aynı zamanda sınav sorularının mantığını da çözmüş oldunuz gençler. Senaryolarda bu kazanımlar yer alıyordu. En önemli kazanımları tekrar söylüyorum. Burada sınav kağıdına ekledim. Yani gençler sınava girdiğiniz zaman dejavu olursanız sakın ha şaşırmayın diyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Ben burada veda edeceğim çünkü çalışmalara tam gaz devam ediyorum. Biliyorum ki sen de bu sınav videosundan sonra zaten kaldığın yerden çalışmalara devam edeceksin. Aynı zamanda biliyorsunuz ki A Y T, T Y T çalışmaları yapıyoruz. Tüm kitaplarım da burada. O yüzden şimdilik senden müsaade isteyeceğim. Ama video bitirmeden önce de yine her zamanki gibi şunu senden rica ediyorum. Lütfen bu videoyu beğen, kanalıma abone ol ve düşüncelerini yorum olarak benimle paylaş. Bunları yaparsan Deniz Hoca'nın emeklerini, çabalarını desteklemiş olursun. Bana yapabileceğin en büyük iyilik bu. O yüzden lütfen beğen, kanalıma abone ol ve bu videoyu sınıf grubunda da paylaş. Başkaları da faydalansın. Daha fazla kişiye ulaşabilelim diyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bol şansınız olsun. O sınav kağıdını parçalayın ve yorum kısmında buluşalım.